Dedemin torunu olarak Kuvayi Milliye ruhuyla ailem bildiğim memleketim Balıkesir için Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na hazırım. Balıkesir'imize 3 yeni gerekiyor. 3 yeni. Yeni bir vizyon gerekiyor. Yeni bir yönetim gerekiyor ve yeni bir anlayış gerekiyor. İşte bunların hepsini Balıkesir'imize, Balıkesirlilerle birlikte buluşturacağız. Çocuğumuz, gencimiz, emeklimiz, esnafımız, çiftçimiz, süt üreticimiz, besicimiz beraber Balıkesir'imizi Allah şahidimizdir kalkındıracağız inşallah. Çiftçinin ortak kullanımını hem traktör hem de ekipmanlar teslim edilecek. Çiftçinin ortak kullanımını hem traktör hem de ekipmanlar teslim edilecek. Çiftçinin ortak kullanımını hem traktör hem de ekipmanlar teslim edilecek.
Çok değerli belediye başkanımız, Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı, aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanım, yanlış takdim etmeyeyim diğer ünvanınızı. Sayın Yücel Yılmaz yanımızda.
Şimdi tabii 21. yüzyıl, dünya neler bekliyor 21. yüzyılda? Şehirlerde ona hazırlanması lazım.
Evet.
Aileler ona hazırlanması, bireyler hazırlanması lazım. Balıkesir 2014 yılında büyük şehir oldu. 20 birbirinden güzel ilçesi var.
Evet.
Ayvalık da onlardan bir tanesi, Dursunbey de onlardan bir tanesi. Biz Bursa gibi nüfusunun büyük bir çoğunluğu merkezde olan bir şehir değiliz.
Evet.
Yapı olarak Güney Marmara dediğimiz Bandırma, Manyas, Gönen, Erdek, Marmara adaların olduğu bir bölgemiz var. Bunun haricinde Kuzey Ege dediğimiz Ayvalık, Burhaniye, Gömeç, Edremit, Havran'ın olduğu bir bölgemiz var. Ve 6 Eylül Karesi diye Balıkesir'in merkezinin olduğu ve onun etrafında çeperinde olan Bigadiç, Dursunbey, Kepsut, Sındırgı gibi ilçelerimiz var. Şimdi Türkiye'de en çok köyü olan illerden biriyiz.
Evet.
960 tane kırsal mahallemiz var. Hepsinde de yaşam var. Kimisinin nüfusu 100'ün üzerinde, kimisinin 2000'in üzerinde. Ama her biri de yaşamaya değer güzel yerlerimiz. Biz bunların hepsine Otobüs gönderiyoruz. Biz bunların hepsine su hizmetleri sağlıyoruz. Ve şehircilik adına büyükşehir gerçekten bir medeniyet projesi. 2014'ten itibaren de 10 yıllık bir büyük şehiriz biz. 21. yüzyılda ben kendi şehrimle ilgili biz yeni yaparak değil, bozdurmadan şehri koruyarak yaşama felsefesiyle hareket ediyoruz. Yani şehrimize çok yatırım gelmek istiyor. Çok insan yazlık yapmak istiyor. İnsanlar zeytinlerimizi imara açmamızı istiyor. Denizlerimizi, kıyı şeritlerimize ev yapmak istiyor.
Evet.
Çok güzel topraklarımıza fabrika kurmak istiyor. Bunların hepsini kendi içinde hem kent konseyimizde, yani tüm ilçelerden gelen insanlarla hem de şehirle yönetmek istiyoruz. Akıllı bir şehir olma çabası içerisindeyiz. Akıllıdan kastımız da yani SCADA sistemleriyle suyu tasarruflu kullanma, trafik ışıklarında vatandaşlarımızın yeşil hatlar yaparak, sinyalizasyon değerlendirmeleri yaparak ışıkların insanları anlamsız bekletmesi yerine hızlı geçmesini sağlıyoruz. İsraf olabilecek her şeyde marjinal faydaları yakalayıp sınırlı bütçemizi çok doğru kullanmak istiyoruz. 21. yüzyıl belediyeciliği aslında insanların yaşarken tüketmemeleri, yaşarken üretmeleri ve torunlarına daha iyi bir gelecek bırakmalı standartları üzerinde gidiyor. Biz de belediyecilik çalışmalarımızı 4'e, daha doğrusu 5'e bölüyoruz. İlk önce katılımcı belediyecilik dediğimiz bir anlayış var. Burada da şehirdeki tüm yaşayan insanları temsil eden ve benim de sözüm var diyen insanların toplandığı kent konseyleriyle bir iletişim hattı ve ödevlerimizi alma. Yani toplumun beklentileri. Ben Balıkesir'le ilgili ilginç veriler vereyim size. TÜİK verilerine göre Türkiye'deki Sinop'tan sonra en mutlu ikinci şehiriz.
Maşallah.
Yani şehir insanı mutlu.
Maşallah.
Bir ikinci veri daha var. Türkiye'de ortalama yaş en yüksek olan şehiriz bir de.
Doğrudur.
Yani emeklimiz, sağlıklı insanlarımız çok. Gençlerimiz de var tabii ki ama yani orta yaşı bitirmiş insanımız da çok. Şimdi bunlar şehrin yapısını da etkiliyor.
Yani bununla ilgili bir espri de vardır halk arasında da. Yani özellikle sahil kesimiyle ilgili Balıkesir ilimize ait.
Bizim sloganlarımızın da etkisi var.
Evet.
Yani Hava atmak istiyorsanız nereye giderseniz gidin. Ama gerçekten hava almak ve yaşamak, gastronomiden yararlanmak <laughs> istiyorsanız Balıkesir'e gelin diyoruz biz.
Evet.
Nüfusumuz da o açıdan emekli insanların tercih ettiği bir yer oluyor. Kendi insanımız da zeytinyağıyla, sağlıklı kuzu etiyle, doğal sebze meyveyle beslendiği için de ömürleri uzun uzun olsun da istiyoruz.
Maşallah, evet.
Şimdi
Bu katılımı önemsiyorsunuz bu açıdan. Ya sadece size oy verenlerin değil, başkalarının da yönetime katılmasını sağlamak ilkelerinizden bir tanesi.
tabii yani şimdi biz şehrin belediye başkanıyız. Şehirde beraber yaşıyoruz. Siyasi tercihler, belediye başkanı tercihleri farklı olabilir.
Evet.
Ama onlar da bizi sevdiğinden eminiz. Şimdi teknik olarak şöyle bir araştırma yapıldığında Balıkesir'in %80'i bana dokunma diyor.
Evet.
Yani ben yolumdan, caddemden, okulumdan, alışveriş merkezlerimden memnunum diyor. %20'si de bu şehire hareket katın. Niye eğlence mekanları yok? Niye bu şehirde gürültülü işler yok? Niye AVM'ler yok? Niye yok yok? Hep yokları sorgulayan bir şey. Tabii ben de araştırmacı arkadaşlara dedim ki o zaman biz bu %20'den kurtulalım. Yani çok rahat devam ederiz.
Evet.
Dediler ki onlar o şehrin neşesi. Yani %80'i rahatsız etmeyin ama %20'nin de taleplerini karşılamazsanız şehirde ekonomi olmaz, hareket olmaz, hiçbir şey olmaz. Yani şehri yönetmek biraz bilim, tecrübe, biraz kendi şehrinizi tanıma, imkanlarınızı maksimum düzeye çıkarabilme, ekibi oluşturabilme ile alakalı. Az önce bahsettiğim katılımcı belediyecilik dediğimiz işte şehri dinlemek, şehirle istişare etmek, istişare sonucunda aldığınız kararları uygulayabilmek.
Doğru.
Ben Almanya doğumluyum. Kardeş şehirlerimizi de Almanya'dan seçmişler bizden önce. Gidip geldiğimizde onlardaki sistemin aslında halk katılımıyla ciddi manada değişiklik yapmak istediklerinde kamuoyunda gen soru gibi böyle referandum gibi insanlara danışıyorlar.
Evet.
Bizim de artık şehirlerimizde ben yaptım oldu değil, bilimin ışığında toplumun orada yaşayanların öngörüsüne göre hareket etmemiz gerekiyor. Bunun için bir araştırma ekibi kurduk, Neon diye. 10 Balıkesir'in plakası, 10 numaralı şehir deriz biz. Neon'da aydınlık, ışıklı vesaire.
Evet.
Şehirde bir şey yapmadan önce ciddi bir araştırma yapıyoruz. Çünkü %80'i mutsuz etmek asla istemiyoruz. Genel talepleri de bilimin ışığında yapıyoruz. Yani 21. yüzyılın belediyeciliği. Sosyal belediyecilik dediğimiz kapı numaralarının arkasında yaşayan insanların çok farklı gereksinimleri var. Önceden bu yokluk sınırının, açlık sınırının altındaki insanların ihtiyacını karşılama gibi anlaşılabilir de 86 yaşında, çocukları artık 60 yaşında kendi hayatlarında başka yerde yaşayan, eşi vefat etmiş bir beyefendinin evinde hizmetli çalışmak istemiyor.
Hmm.
Onun ihtiyaçları var. Kimisi fiziksel olarak yetersizliklere sahip. Bunları tespit edip belediye unsurlarımızla beraber bir düzen çerçevesinde yaşam hakkı olan kalitelerini korumalarını çalışıyoruz. Ya bunlar ayrı sosyal faaliyetler. Yani kapı numaralarının arkasındaki yaşamların ihtiyaçlarına göre birimlerimiz, daire başkanlığımız var. Bununla ilgili Sosyal İşler Daire Başkanlığımız aşı vurulmasından pansumanına, ev temizliğinden yaşlı bakım hizmetleri yıkanmasına kadar hizmet götüren birimlerimiz var. Bunlar artık 21. yüzyılda insanların yalnızlaştığı, aile yapılarının da bireysele dönüştüğü yerde bakanlıkların yapmakla yükümlü olmadığı ama sosyal infial olmaması için birilerinin yapması gereken ekstra işler var.
Evet.
Bu işlerin tanımı ilçeye, köye, hayat standardına göre değişiyor. Bunlarla ilgili aldığımız çok sorumluluk var. Bu sosyal belediyecilik tarafını da bir tarafa koyarsak, kültürel belediyecilik dediğimiz bir yaklaşımımız var.
Bu üçüncü başlık olmuş o.
Bu üçüncü, evet, katılımcı dedik, sosyal dedik, kültürel. Kültürelden de kastımız insanlar hısım akraba ortamlarından çıkmış, şehir merkezlerinde sitelere girmiş. Aynı şiveyi, aynı gelir grubunu bırakıp farklı gelir grubu, farklı şive, farklı yaşam tarzı bir sitede yaşıyor. Bu insanların birbiriyle hemhal olması için mahallelere özel sosyal etkinlikler yapıyoruz. Ve onların çocukları, onların aile yaşantıları, kimisi dışarıya çamaşır asmak istiyor, kimisi ayakkabısını dışarıda bırakıyor, kimisi arabasını istediği yere bırakmak istiyor. Yani şehir içinde yaşam standartlarını homojenleştirmek ve Balıkesirli kültürü oluşturmak için ayrı dairelerimiz var. Kimisini konservatuvarda, kimisini Balmek mesleki eğitim kurslarında, kimisini mahalle sofralarında bir şekilde herkesi bir araya getirip aslında sorunları homojenleştirip insanları bir arada beraber yaşayabilme kültürüne yaklaştırıyoruz.
Çok önemli.
Yoksa site, apartman kavgaları, şikayetleri, CİMER şikayetleri çok üst düzeyde oluyor. Yani neyi şikayet etmesi gerektiğine kadar ne normal ne anormal, onunla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Şimdi bunlar tabii sosyal tarafları, kültürel tarafları. Bir de biz güzel bir şehiriz. Yani Allah her şeyi bol verdiği bir yerde yaşıyoruz.
Maşallah.
Bizim çevre dostu olmamız gerekiyor. Yani burada üretirken kirletmek isteyen çok. Yaşarken benim deyip doğaya saygılı olmayan çok. Yeşil alan metrekare sayısını kişi başına göre, Hava kirliliği, su kirliliği, gürültü kirliliği, bunlarla ilgili yaptığımız çok bilinçlendirme ve aynı zamanda koruma, kollama çalışmalarımız var. İki deniz bir şehir Balıkesir diyoruz. Marmara Denizi'ne kıyımız var bizim. Ege Denizi'ne kıyımız var. 56 tane adamız var. Sıfır atık adamız var. Müsilaja etkilenen bir bölgeyiz.
Bölüm var.
Yani sonuçta İstanbul, Balıkesir'in komşusu bir Yunanistan, bir de İstanbul, Tekirdağ. Yani baktığınız zaman biz karşı karşıyayız şeyle. Oranın kirliliği bize gelebiliyor. Biz kirletmesek bile yani aynı denizi paylaşıyoruz.
Yani bununla mücadele görevi düşüyor size. Kirletmediğiniz halde.
Tabii tabii. Yani biz fabrikalarımızı kontrol ediyoruz.
Kendiniz kirletmediğiniz halde.
Sıfır atık biyolojik tesisler yapıyoruz. Aynı hassasiyeti de komşu illerimizden bekliyoruz. Çünkü aynı denizi kullanıyoruz.
4 ve 5'e gelelim yavaş yavaş Sayın Başkanım.
Beşincisi de hizmet belediyeciliği. Onlar da ihtiyaç duyulan yerlerde asfaltımızı yapmak, su şebekelerini yapmak, otobüslerimizi göndermek. Bunların hepsini 21. yüzyıl belediyeciliğine uyarlıyoruz. Yani dijital işin içine giriyor, akıllı şehircilik işin içine giriyor, maliyet muhasebesi işin içine giriyor. Fizibilitelerle hareket ediyorsunuz. Yani sonuçta hesabını iyi yapan belediye yönetimleri olması lazım. Küresel düşünüp bölgenize göre yerel hareket etmeniz gerekiyor. Ehil insanlarla bu tür toplantılarda ben Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı olarak da 1946'da kurulmuş bu Belediyeler Birliği'nin en önemli amacı da güzel örnekleri bütün 1386 tane belediyemize paylaştırmak, kanun yapıcılara tekliflerde bulunmak, belediyelerin hayatlarını kolaylaştırmak, yaşanmış her şeyi arşivleyip yeni düzene uydurabilmek. Çünkü hayat evrilmeyenin devrildiği bir dönem. Uyum sağlamamız gerekiyor. En önemli şey de sürdürülebilirliği yakalamak. Yani maliyet hesabı, çevreyi kirletmeme, yaşarken geliştirme.
Peki Yücel Bey, bu geride bıraktığımız dönem içerisinde hani yapmaktan en çok mutlu olduğunuz, hani yoktu biz yaptık dediğiniz neler var? Onları da satır başlarıyla anlatmanızı rica edeceğim.
Yani aslında hep yapılmayanları yaptık biz. Evet. Doğayı koruma konusunda çok önemli adımlar attık. Yani moda şu anda bütün belediyeler yapıyor ama ilk yapanlardan biri biziz. Metan gazından enerji üretiyoruz. Çöpü direkt ayrıştırıyoruz. Balıkesir'in %100'ü vahşi depolama kalmadı. Hepsini biz kapattık.
Evet, çok önemli. Çok.
Sonuçta ıslahla ilgili çok çalışma yaptık. Bunlar vatandaşların görebileceği şeyler değil ama Kaz Dağları bence Türkiye'nin değeri. Sadece Balıkesir'in değeri değil. Orada yaşayan Belde belediyeleri Kaz Dağları'nın içine vahşi depolama dediğimiz, yani çöpü rastgele atma işlemi çok yapmışlar.
Evet.
50 yıl, 60 yıl yapılmış. Buna yakın 22 tane sadece Ege Denizi'ne dere kenarlarından, Kaz Dağları'ndan, Madra Dağı'ndan su kaynaklarıyla denize gelen işler vardı. Bunların hepsini kapattık. Az önce ekranlarda gözüktü. Filolar yaparak bunların hepsini metan gazına şurada görüyorsun.
Yani yoktu, biz yaptık.
Biz yaptık bunların hepsini.
Bunları ben özellikle anlatmasını istiyorum.
Yani ben belediye başkanı olduğumda %10'du, şu anda %100. Bütün çöpümüzden elektrik üretiyoruz. Tamamen kontrol altında. Şu tesiste enerji üretiyoruz. Yani ozonu delen, havayı kirleten, zeytin kara suyu ile ilgili çok ciddi mücadele ediyoruz. Sıfır atık projelerimiz çok başarılı oldu. Bununla ilgili bir adamız var, dünyada ödül aldı. Adamızdaki sıfır atık halkla beraber yapılıyor. Her şey geri dönüşüm. Sebze meyve kurutma tesislerimiz de katma değeri çok yüksek ürüne ve çiftçimizin kazanacağı şeyler yaptık. Şu anda Balıkesir kuzusu İstanbul'u, Bursa'yı, farklı illeri besleyen bir kuzu. Bununla ilgili 5 ilçemizde çiftlik yaptık ve ıslahını, sürdürülebilirliğini şu kendimiz üretiyoruz bunları. Damızlık dağıtıyoruz bedava. Çok iş yaptık yani bunlar hepsi de ilk yapılan işler. Çünkü büyük şehir yeniyiz biz.
Doğru.
O yetkileri kullanarak yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Yani bunu tabii bir belediye başkanı anlatmaktan büyük heyecan duyar. Tabii zaman yetmiyor, kusura bakmayın ama hani belli bir zamanda bunu anlatmamız lazım. Yani yoktu ama biz yaptık kısmı herhalde en çok anlatmak istediğiniz şey de odur diye düşünüyorum. Yani birçok rutinin dışında. Tebrik ediyoruz.
Sahilleri yani 275 kilometre bizim sahilimiz var. Türkiye'nin en uzun kordonunu yaptık.
Çok, evet. En uzun kordonu. Evet.
Kordonlarını yoktu, yaptık.
Yoktu, yine yaptınız. Yani onu söyleyelim de <laughs> çünkü bizi şu anda Sabah televizyonu dijital mecrasından naklen dinleyenler var. Hatta bana şahsi arkadaşlarım soru gönderiyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz bu ilgilerinden dolayı. Teşekkür ediyoruz. Şimdi Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda Dünya Belediyeler Birliği Başkanı Sayın Uğur İbrahim Altay söz alacak. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için ve size bırakıyoruz sözü.
Ben teşekkür ediyorum. Değerli Bursa Balıkesir